Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım sizin için. Evet arkadaşlar, Şubat ayına niyet aldım bu açılımımı. Sevgili Boğa burcum, şöyle hemen fincanımı açarak başlamak istiyorum. Bakalım siz sevgili boğalarım Şubat ayında neler bekliyor? Evet şöyle. Şimdi arkadaşlar fincanınızın içi sizde, bakın şöyle. Hayalleriniz var, hayalleriniz var, çok istediğiniz bir şeyler var. Oluyor gibi bahsetmeyin, olur mu arkadaşlar? Çevrenizdeki insanlara tam olmadan söylemeyin. İlla ki hani insan heyecanlanıyor. Birileriyle sevincini paylaşmak istiyor ama tam olmadan paylaşmayın. Hayalleriniz inşallah gerçekleşiyor diyor. Bir telefon konuşması yapacaksınız. Uzun uzadıya bir telefon konuşması, içinizi dökeceksiniz. Karşınızda hayalperest bir insan var. Gerçekten böyle biraz zorlayıcı olduğunu söyleyebilirim. Onu gerçeklerle yüzleştireceksiniz. Bak, gerçekler aslında böyle. Sen hayallerdesin. Sen gerçekleri unutmuşsun diyerek konuşacaksınız arkadaşlar ve birazcık hatırlatacaksınız ona. Evet. Şimdi işlerinizle ilgili çalışan boğa burcu arkadaşlarım, özellikle şu anda çalışıyorsanız eğer, şunu söylemek istiyorum. Bazı haksızlıklara mı uğruyorsunuz? Yani bütün yükler sizin sırtınızda gibi, birileri bir şeyleri göz göre göre size yüklüyor gibi ve bundan dolayı da biraz böyle soğumuşsunuz bazı şeylerden. Yani işinizle ilgili soğuduğunuz zaman da siz şey hissediyorsunuz, çok gitmek istemiyorsunuz, ayaklarınız geri geri gidiyor. Hani evet, illaki mecburiyetten hissediyorsunuz ama böyle içiniz soğuduğu zaman da zorlaşıyor arkadaşlar. Bir de yerli yersiz sizinle uğraşan birisi görünüyor sevgili dostlarım. Yani bu hiç gereği yokken bu kişi sizinle uğraşıyor. Arkadaşlık çevresi diyeceğim, iş çevresi diyeceğim, daha çok böyle bir etkide bir insan. Onun da haddini biliyor diyeceğim. Çünkü bir şekilde siz ona anlatıyorsunuz. Yani sizi yıldıramayacağını ya da sizi bir şekilde negatif etkileyemeyeceğini söylüyorsunuz arkadaşlar. Bakın küçük böyle yılan gibi çıkıp gidiyor diyebilirim hayatınızdan adeta. Evet, şöyle bir bakalım. Boğa burçları için aslında biraz da böyle gerçeklerin açığa çıkacağı da bir süreç Şubat ayı. Saklı kalan her şey, gizli kalan her şey ortaya çıkacak. Sizden ne gizleniyorsa bileceksiniz. Bu sizin için önemli olan herhangi bir konu olabilir. Önemsiz olan herhangi bir konu olabilir ama öğreneceksiniz.
Birisi yakın çevreniz, etrafınız ya da arkadaş çevrenizden bir kişi bir iş kaybı yaşayabilir, işinden ayrılabilir. Bu biraz böyle sizin de gündeminiz olacak. Daha böyle destek olmak isteyeceksiniz ona arkadaşlar. Destek vereceksiniz. Yeni planlarınız var, yeni projeleriniz var, kendi hayatınızda yapmak istedikleriniz var. Bunlarla ilgili birazcık daha belki bekletebilirsiniz. Doğru zamanı beklemek isteyebilirsiniz. Bazı boğa burcu arkadaşlarım sanki böyle içinize çok fazla atıyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz her şeyi. Bakın o kadar içinizde olmuş ki. Hatta bazen içinize atmaktan artık o sizin vücudunuza yansır arkadaşlar. Böyle başınız ağrıyordur, mideniz ağrıyordur, sizi bir şekilde etkiler. Böyle süreçler yaşıyor olabilirsiniz. Ama daha ferah hissetmek için de her şeyi yapacaksınız. Kendinizi motive edeceksiniz. Bir yol çıktı. Uzun bir yol aniden olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Bu yola gitme ihtimaliniz de var, gitmeme ihtimaliniz de var. Çağıran birisi var arkadaşlar. Hani gel, sana ihtiyacım var, gel ya da işte şöyle şöyle işler var, bunların yapılması gerekiyor gibi bir konuşma yapılabilir. Burada da gördüğüm kadarıyla siz gitme ya da gitmeme kararını kendiniz vereceksiniz. Gitmeseniz bile, yani şimdi gitmeseniz bile ilerleyen süreçlerde adım atma, gitme ihtimaliniz de var. Şimdi arkadaşlar yoğun bir gündeminiz görünüyor ama siz sanki kendinizi hazır hissetmiyorsunuz buna. Yani bir yoğunluk olacak. İş, okul veya aile genel hayatınızla ilgili bir yoğunluk olacak ama siz hazır hissetmiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, birden böyle kendinizi toparlayıp bir şeylere odaklayıp hazır hissedeceksiniz, merak etmeyin. Yani hiçbir şey olmaz mı diye düşünmeyin. Güzel sonuçlar vereceksiniz burada. Tatlı tatlı telaşlarınız, bazı kalabalıklarınız var. Bu kalabalıklarınızda göz aydınlıklarınız var, sevinçleriniz var diyebilirim. Bir şeyleri sürekli böyle sizin kendi kafanızda büyüttüğünüzü söyleyen birisi var. Lütfen onu duymayın arkadaşlar. Zaten her şey oluyorken, yaşanıyorken bir şeyleri kafada büyüttüğünüz falan yok. Yani zaten olan şeyleri birilerine anlatmaya çalışıyorsunuz. Ama işte birileri haklı çıkmak için büyütüyorsun, abartıyorsun gibi söylemler yapıyor olabilir. Belki de biraz susacaksınız arkadaşlar. Belki de diyeceksiniz ki lafımı, sözümü söyleyeceklerimi bile hak etmeyen birileri var diyeceksiniz. Bu da olabilir. Susabilirsiniz, küsedebilirsiniz. Kendinizi geri çekmek de isteyebilirsiniz. Böyle bir durum görünüyor. Şimdi şöyle devam edelim. Evet.
Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi Boğa burcu dostlarım burada daha çok böyle sıkıntılarınızla ilgili çare arayacağınızı görüyorum. Yani hani bir böyle sıkıntıların yaşandığı süreç vardır. Bir onunla ilgili belki acı çekme süreci vardır. Bir de toparlanma süreci vardır. Çare çözüm arama. Sizin için öyle olacak. Çok keskin şeyler olabilir. Hani çok boğa burçlarından böyle çok ani değişimler beklenmez normalde. Ama siz yapabilirsiniz bir anda. Bir anda şehir değiştirebilirsiniz. Bir anda ev değiştirebilirsiniz. Bir anda iş değiştirebilirsiniz. Anlık olabilecek bir takım durumlar var. Ama gerekli gördüğünüz için zaten bunu yapıyorsunuz. Aklınıza, mantığınıza uyduğu için yapıyorsunuz. Herhangi bir şekilde işte gözü kara bir şekilde değil bu. Düşünmeden değil bu. Gerçekten gerekiyor, yapmam gerekiyor diyerek bu adımları atacaksınız. Peki sonu nasıl? Hani mutlu mu olursunuz yoksa sonunda üzülür müsünüz derseniz arkadaşlar ben mutlu olacağınızı görüyorum. Aldığınız kararları çok güzel böyle bilinçli bir şekilde alıyorsunuz çünkü. Burada biz de sizden haber bekleyen birisi var. Yalnız siz ondan haber bekliyorsunuz, o sizden haber bekliyor gibi sanki karşılıklı olarak böyle bir durum gelişmiş. Ama karşılıklı olarak şöyle söyleyeyim, ondan ya da sizden gidebilir haber. Yani orasıyla ilgili yani illa sizden ya da ondan şeklinde görünmemiş ama bir şekilde iletişim başlayacak ve görüşeceksiniz aklınızdaki kişiyle ilgili diyeceğim. Kıskançlıkla ilgili arkadaşlar bazı konuların uzatılmaması gerekiyor. Sizden ya da ondan yana. Eğer bu olursa bir şeyler güzel bir şekilde toparlanabilir diyor. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz dostlarım. Sağ olun, var olun, destek olan arkadaşlarım. Instagram hesabımda Yıldız ile Falname, oradan da bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.